Leonidas intikam alacak. Ah.
Sana da bu yakışırdı zaten Bizans köpeği. Babanı da ben öldürememiştim.
Demaskus kendini öldürdü. Saldırın! Saldırın!
Gel Bizans köpeği, seni ellerimle öldüreceğim. Öldür öldür bitmediniz Bizans köpekleri.
İşte kaçıyor. Leonidas'a haber verin. <laughs> Bütün yapabileceğiniz bu kadar mı? Beni böyle mi hazırlayacaksınız savaşa? <laughs> Bunlar ne kadar zayıf askerler. Kumandanı çağırın.
Lordum.
Beni savaşa bu adamlarla mı hazırlayacaksın?
Efendim onlar en iyi adamlarımız. Hepsini bizzat ben eğittim.
Demek bizzat kendini eğittin ha. Seni kim eğitti peki? Kaldırın şu pisliği benim sarayımın bahçesinden. <laughs> Tamam, bu kadar eğlence yeter. Götürün şu soytarıyı. <laughs>
Lordum, bir tane köylü sizinle görüşmek isterler. Bir derdi varmış.
Köylülerin de derdi bitmiyor. <laughs> Almayın içeri, kapıdan görüşelim.
Tabii efendim. Teşekkür ederim lordum. Beni kabul ettiğiniz için.
Kal orada kal.
Lordum, sarayınızın çobanı ineklerini benim bahçemde otlatır. Ve bütün mahsullerimi yediler lordum.
Pekala. Demek sarayımın inekleri senin bahçende dolaşıp otluyor, öyle mi?
Evet lordum.
Buna şahit birkaç kişi gösterebilir misin bana?
Hayır lordum, kimse görmedi.
Güzel. <laughs> O halde bu işe adalet sağlamak bana düşer. Öyle değil mi?
Evet lordum, Allah size ömürler versin.
<laughs> Demek çoban benim ineklerimi senin bahçende otlatıyor ve kimsenin haberi yok, öyle mi?
Evet lordum. Lordum, 5 tane çocuğum var.
Yorgun düşmüşsün evlat.
Seferden geldim bey amca.
Senin yaralarını sarmak isterim.
Kusura bakma bey amca.
Haydi evlat, benimle gel. Evime misafir edeyim seni.
Daha bu Bizans köpekleri ortalıkta gezerken ben böylece vakit kaybedemem bey amca. Teşekkürler.
Yoksa Sarkan Bey oğlum sen misin?
Ben Sarkan'ım bey amca.
Sarkan!
Bey amca! Dik dur.
Sarkan!
Bey amca!
Sarkan!
Bey amca! Bana müsaade et ki bu Leonidas köpeğini bitireyim.
Allah muzaffer eylesin evladım.
Eksik olma bey amca. Allah'a emanet ol.
Lordum, Demaskus'un adamı geldi. Bir mesajı varmış.
Derhal içeri alın. Ya bu Demaskus.
Sarkan'ın saldırısına uğradık. Demaskus öldü.
Derhal beni savaşa hazırlayın. Umarım Demaskus kendisini öldürme lezzetini Sarkan'a bırakmamıştır.
Efendim, izninizle efendim. Özür dilerim efendim.
Sen nasıl bir adamsın?
Özür dilerim efendim.
Bir işi düzgün yapmayı beceremez mi benim askerlerim? Bana bir kumandan daha öldürteceksiniz. Hadi sene be adam.
Tamam efendim. İzninizle.
Çekil, çekil. Kalkanımı getir bana. Miğferim nerede benim?
Efendim onu yapmaya vakit bulamadım.
Ver şunu bana. Haritaların reisi. Sarkan'ı nerede bulacağımı bilmiyorum. Onu bulmamda bana yardım et.
Efendim, Sarkan ormanın diğer ucunda görülmüş.
Tahmin etmiştim. Milas ormanlarında bizimle karşılaşmaya nasıl cüret edebiliyor ha? Sarkan, seni bulup Demaskus'un intikamını senden alacağım. Yürü. Neredesin Sarkan? Seni korkak Osmanlı tohumu. Elbet seni bulacağım. Asker! Beni takip et. Neredesin Sarkan?
Oh. Demek bu taraftan.
Efendim, ormanın diğer tarafındaki adamlarımız Sarkan'ın yaralı olabileceğini düşünüyorlar.
Demek düşünüyorlar. <laughs> Askerler ne durumda peki?
Hepsi ölmüş efendim.
Ölmüş de ne demek? Kumandan!
Emredin lordum.
Askerler ormanın diğer ucunda Sarkan'la boğuşmuşlar.
Evet lordum, bilgim var.
Çoğu da ölmüş. Beni derhal savaş moduna sok ve hazırla beni.
Emredersiniz lordum.
Bekliyorum.
Askerler, siz üçünüz. Kumandanın yanına. Derhal. Hey sen nereye gidiyorsun?
Önemli değil kumandan. 99'a 100 fazla gelmez. Toparlanın, gidiyoruz. Nerede bu Sarkan?
Lordum.
Ah! Bu taraftan. Asker. O tarafta. Biraz daha isabetli atamaz mısın şu oku? Saldır! Ay. Bizi fark etmemiş olmalı.
Lordum çok uzakta.
Bahane mi uyduruyorsun ha? Saldırsana! Haydi asker.
Sarkan uyan, geliyorlar.
Vurdum. <laughs> Vurdum vurdum. Ben vurdum. Ben vurdum. <laughs>
Sen de ne diyorsun ha? Onu ben vurdum.
<laughs> Seni Bizans köpeği. Seni yerde ararken gökte buldum. <laughs>
Yalan yazan tarih utansın. Bir sonraki bölümde neler olabileceğini sizler de arşivleri karıştırarak öğrenebilirsiniz.
Ama inanıyorum ki bunu izlemek daha kolay olacaktır.
Gerçekleri 3. bölümde izlemek daha kolaydır tabii ki.